Var ha? Hadi, hadi Jim.
Hey örümcek.
Hoşça kal Jimmy.
Bana biraz buz getir.
Örümcek acelenle. Lanet olası Cassidy.
Siparişleriniz. İşte geldi.
Teşekkür ederim örümcek.
Aman.
Hey örümcek, ayağındaki o lanet bandaj kafandan bile büyük, biliyor muydun?
Örümcek.
Lanet olası herif.
Teşekkür ederim.
Farkına bile varmadan koltuk değnekleriyle yürümeye başlayacak.
Yine de cesur çocuktu.
Bununla bile dans edebilirsin ha. Hadi biraz göster, hadi bize birkaç hareket göster örümcek. Seni işe yaramaz pislik. Gerçeği söyle, sana acımamı istiyorsun öyle değil mi aptal?
Sen git kendi kendini hallet.
Oo.
Vay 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 vay.
Oo, acaba doğru mu duydum? Duyduğum şeye inanamıyorum.
Vay canına.
Hey örümcek al, bu senin için harikaydın. Bu çocuğa saygı duyuyorum. Kesinlikle çok cesur. Çok iyi. Seni ezmelerine izin vermeyeceksin. Kendisini ayağından vuran adama git diyebiliyor ha. Ne yani? Bunu yanına mı bırakacaksın? Bu söylediklerini yanına mı bırakacaksın? Neye var senin canım ha? Neden? Dünya ne hale geldi?
Ben de bu dünyanın hali ne olacak diyordum. Bu nasıl, değil mi?
Senin sorunun ne? Söyle, sorunun ne?
Gününü gösterdim, sen dedin.
Nesin sen? Koca bir aptal mı? Tommy. Tabii tabii, ben şaka yapıyordum. Ne yaptığını sanıyorsun? Hasta bir manyak mısın?
Ne demek? Şaka mı yapıyordun? Ne demek şaka yapıyordun? Beni çok kızdırdın.
Ben sadece şaka yapıyordum. Çocuğu vurma dedim sana.
Jimmy ölmüş.
İyi atış. Ne diyebilirim? İyi atış.
Bu mesafeden ıskalayamazsın.
Yaptığım şey hoşuna gitmedi mi Anthony?
Aa, hayır, hayır.
Hey.
Nasıl olsa muhbirdi. Bütün ailesi muhbir. Büyüyünce muhbir olacak.
Bu kesinlikle saçmalık. Lanet olası aptal. Bunu yaptığına inanamıyorum. Lanet çukuru sen kazacaksın. Çukuru sen kaz. Sen yapacaksın. Benim suçum yok.
Boş versene. Lanet şeyi ben kazarım. Umurumda bile değil. Kazacağım ilk çukur mu? Kazdığım ilk çukur değil nasıl olsa. Kürekler neredeydi?